Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Burada 2 hafta sonra asimile olmayı başardım. <laughs> Şu an artık yani buralı gibi gözükmeye başladım yani. Şaka yapıyorum tabii ki. Asimile olma gibi bir durum söz konusu değil. Sadece hani birazcık ortama uyum sağlamak istedim. O yüzden böyle bir şapka edindim. Bir Stetson şapka aldım. Çok güzel. Birincisi Tennessee kadar güzel bir eyalet var mı bilmiyorum yani. Çok yeşil, inanılmaz. Burada straight pipe, bir dakika biraz daha yaklaşayım şöyle bir saniye. Burada straight pipe yasal olduğu için arabalar çok gürültülü ve güzel sesleri var. Çoğu araba V8 zaten. Ve kocaman arabalar genelde. İşte arkamdan geçen, özellikle buraya oturdum ki arkamdan geçen burası trafiğin olduğu bir yer Tennessee, Gatlinburg, Tennessee'de. O yüzden böyle bir şey yaptım. Bugünkü konumuz arkadaşlar sizlerle konuşacağım. Daha önceden Çin'deyken yapmıştım. Bu videoyu çekmek için 3 hafta gibi bir süre bekledim ki görüş oluşsun konu hakkında. Amerikalılar Türkler hakkında ne düşünüyor? Özellikle kuzeyli, yani şey söyleyeyim, güneyliler, bu bölgenin neredeyse %80'i Donald Trump'a oy atan bir kitle. Ve biliyorsunuz Donald Trump birçok terörist grubu desteklemişti yönetim döneminde. Şu anda işte yani böyle işte bizim çalıştığım yere gelen müşterilerle Türkiye hakkında konuştuğumuzda filan bana bu konu hakkında hani Türkiye hakkında ne düşündüklerini bahsediyorlar. Ben de bunları size anlatmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdi öncelikle Türkiye dediğimizde genel anlamda İngilizce çevrilişinden dolayı doğan bir saçma bir durum var. Biliyorsunuz Turkey diye çevriliyor ve Turkey bir aynı anda bir hayvan burada. Hindi yani. Hindiye de Türkiye diye hitap ediyorlar aslında. Ya aslında yani şöyle, ikisi eş sesli kelimeler. Arkadan bazen gürültüler aşağı geçebiliyorum. İçin özür dilerim sizden. Eş sesli oldukları için genelde bunu çağrıştırdığı için böyle bir şaka konusu oluyor. Bu beni çok rahatsız eden bir durum gerçekten. Yani bir fuck off diyorsun yani ister istemez. Türkiye hakkında genel anlamda burada çok fazla Türk olmasından kaynaklı Amerika'da. Herkesin bir tanıdığı Türk var genelde. Türkiye dediğimizde genelde söyledikleri şey, aa işte benim şöyle bir arkadaşım vardı, işte Can, işte bilmem ne. Bu tarz şeyler söylüyorlar. Bu yüzden beni hani ve genel olarak izlenimleri hep güzel olmuş burada Türklerin. O yüzden bana da hani Onların bıraktığı izlenimden dolayı genel anlamda iyi davranıyorlar. Burada kesinlikle ama kesinlikle Çin'deki gibi yabancı olduğumuz için bir ayrıştırma söz konusu değil. Çin'de birazcık oluyordu. Yani yabancılar son dönemde, özellikle ben Çin'de bulunduğum dönemin son yıllarında yani işte yabancı olduğumuz için biraz dezavantaj yaşadığımız oluyordu. Burada aksine yani işinizi kolaylaştırmaya çalışıyor. Kimse sizin işinizi zorlamıyor. Yani zora koşmuyor. Bu gerçekten bayıldığım bir durum burada. Yani dilinizde sorun yaşadığınızda ya sakin ol işte yavaş yavaş anlat. İşte açıp translate'ten çevirme yapıyorlar. İşte hani siz kendinizi böyle açıkça ifade ettiğinizde işte ben yabancıyım o yüzden kendimi rahat ifade edemiyorum diye söylediğiniz anda zaten hiçbir tepki görmüyorsunuz burada. Ya işte özür dilerim ben senin hani anladığını düşünüyordum falan deyip diyaloğu bitiriyorlar. Böyle bir durum var yani yabancılara karşı. Türklere karşı ise bizim genel anlamda dilimizin Türkçe olduğunu bilmiyorlar buradakiler. Bir grup Arapça konuştuğumuzu düşünüyor. Çok yaygın değil bu. Yani 2-3 yani 100 mesela şöyle söyleyeyim. Bugüne kadar toplamda belki 3 haftada 400 kişiyle tanışmışımdır. Çünkü server olduğu için sürekli bir sirkülasyon var. Belki aradan bir 5-6 tanesi Arapça konuştuğumuzu düşünüyor. Geri kalanı Rusça konuştuğumuzu düşünenler var. Belki siyasi olarak yakınlığımız burada medyaya yansıdığı için olabilir. Ama genel anlamda ne dil konuştuğumuzu bilmiyorlar. Bu da bizim bir ayıbımız. Yani dünyanın en köklü dillerinden birini konuşuyor olmamıza rağmen reklamını doğru yapamadığımızı gösteriyor bu. Buradan bir ders çıkartmamız lazım. Onun dışında Türkiye'nin genel durumu hakkında evet bu en önemlisi aslında koronavirüs döneminde Türkiye'nin gösterdiği başarı. Buradaki insanların neredeyse büyük çoğunluğunun bildiği bir şey. Ya siz işte koronavirüsü çok iyi yönettiniz, bizim gibi değilsiniz diye söylüyorlar. Bu gerçekten farklı bir durum. Ya benim hoşuma gidiyor açıkçası. Çünkü yani burada şu an artış var ve hani 3 milyona yakındır belki. Hiç ben geldiğimden beri 3 haftadır bakmıyorum. Yola çıktım 2 milyon kişi hastaydı. Yani şu an belki 3 milyon olmuştur. Yani ciddi bir artış var. Günde 50-100 bin arası artıyordu. Yani son böyle baktığımda ama sayıyı hatırlamıyorum. O yüzden 2 milyon diyorum. Yani koronavirüs yönünden bizim işi iyi yönettiğimizi düşünüyorlar. Bu da gerçekten güzel bir şey. Onun dışında bir iki kişiden Cumhurbaşkanı'nın hakkında işte yorumlar aldım. İşte Erdoğan'ın ismini biliyorlar filan. İşte sizin başkanınız şeyde Recep Tayyip Erdoğan'dı filan diyorlar böyle. Ama genel anlamda bir siyasi politik bir yorum yapmadılar bu konu hakkında. O yüzden hani size de söylemem hani imkansız yani bu durumda. Hani sadece adını biliyorlar Cumhurbaşkanımızın.
Ve genel anlamda yabancı olduğumuz için, ya ben serverlık yaptığım için söyleyebilirim. Genel olarak bahşişler iyi oluyor yabancı olduğumuz için. Çünkü herkesin bir, yani serverlıkta öyle bir durum var. Siz hikayenizi anlatıyorsunuz karşı tarafa. Yani senin işte ben bunu böyle bunun için geldim buraya. İşte kültürü, benim gelme amacım zaten burada genel anlamda Work and Travel öğrencilerine ayrıştığımı düşünüyorum. Ben buraya geliş amacım 4 ay burada bir kültür var. Kuzeyli kültür, güneyli kültürü, Amerika'nın güneyli kültürü. Ya keşke imkanım olsaydı, Texas'a gitme şansım olsaydı ama Tennessee'ye geldim. Tennessee de çok kötü bir yer değil. Texas'a benziyor birazcık. Texas gibi kurak değil sadece burası. Çok yeşil. Yani gösteririm. Burası bulunduğum bölge Smoky Mountain National Park diye geçiyor. Smoky Mountain şey demek yani bulutlu, bulutlu ya dumanlı dağ anlamına geliyor. Buranın da adının gelme sebebi burada Amerikalı yerliler, yani Amerika'nın yerlileri, yani bunların Indian dedikleri Kızılderililerin yaşadığı bir bölgeymiş burası zamanında. Ve bu ormanların içerisinde dumanla bilirsiniz o dumanla iletişim için gökyüzüne duman saldıklarını. O dönemde buradan dumanla iletişim kuruyorlarmış ve Amerikalılar buraya geldiğinde ya buranın adını Smoky Mountain koyalım demişler. Genelde insanlar burasının dağları da sisli. Yani bu <laughs> çok saçma. Hani isminin geliş amacından farklı ama hani bu yönden de tutan bir teori. Hani dağlarda sis çok fazla var. Aralarına, vadilerin arasında sisler birikiyor bu şekilde. Belki bir videoda koyuyorum şimdi. O yüzden yani dağların arasında giden bu dumanlar da buranın adını verdiğini düşünüyor genel anlamda insanlar. Gelecek olarak şöyle bir şey daha söyleyebilirim. Türkler hakkında ne düşündükleri hakkında. Çok fazla NATO'da çalışan askerlerden benim çalıştığım yere denk geliyor. İzmir'de görev yapmış NATO askerleriyle tanıştım. 3 kişiydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani 3 kişi, 3 farklı kişiyle tanıştım. İzmir'e gelmiş zamanında. 2 kişi daha önce NATO'da Türklerle beraber görev yapmış. Yani benim babam da NATO'da görev yaptığı için hani aşağı yukarı böyle hani NATO ile alakalı burada çok fazla Türk tanıyan asker var. Çalıştığım yer biraz daha pahalı bir otel. İsmini vermeyeceğim <clears throat> ama gerçekten gelen insanların ekonomik durumları yüksek. Ya kapıya gittiğinizde en kötü araba, yani çok böyle hani arada ufak tefek kötü arabalar var ama hani genel anlamda SUV böyle ama full size SUV, işte Escalade, işte F-150 çok fazla var gelen.
Müşteriler arasında. Bugün mesela kapıda bir tane GT 350 vardı. Bir tane GT 500 vardı kapıda. Yani böyle Mustang'in üst seviye arabalarından da kullananlar var. Zaten 2-3 tane daha farklı yani normal Mustang'ler var burada ucuz çünkü onları saymıyorum. Escalade normal bir 2-3 Mustang'in 3 katı fiyatı var. O yüzden onları bir, hani burada pahalı arabalar arasına koymuyorum. İşte bazen Maserati kullananlar oluyor. İşte Lexus zaten çok fazla var. Ama genel anlamda yani arabaların ortalaması 50 bin dolar buranın için. Bu 50 bin dolar da Türkiye'de işte 1 milyon liralık arabalara denk geliyor. Yani böyle genel anlamda arkadaşlar. O, Türkler hakkında genel anlamda olumlu ve benim hani tanıştığım insanlar da hani bir sen işte şey misin filan demiyor. Bu arada dini olarak din konusunda bizde pek bilgileri yok. Yani Müslüman mıyız değil miyiz hiçbir fikirleri yok. Genel anlamda hani işte mesela iş yerine çalışırken ya yemek yer misin işte hamburger var bacon'lı falan deyip böyle önümüze veriyorlar. Hani ben diyorum hani ben istemiyorum bacon yemiyorum ben. İşte onlar işte yavaş yavaş öğreniyorlar bizimle ilgili bilgi sahibi oluyorlar. Genel anlamda ben memnun kaldım burayla ilgili. Yani Amerika bu diversification denen bu çok milliyetliliği çok iyi oturtmuş. Bunu gözlemlediğimde görebiliyorum. Çin'e göre bence burası misli misli daha iyi. Kötü yanları da var. Burada benim çalıştığım insanları genellikle orta altı, yani beraber çalıştığım insanlar genellikle orta ve alt sınıf insanlar. Beyaz yaka değil yani mavi yakalarla çalışıyorum. O yüzden genel anlamda devletin yönetim şeklinden ve sosyal devlet olmamasından kaynaklı yaşadıkları sıkıntıları anlatıyorlar. Bu yani benim yaşamakla ilgili burada düşüncelere itiyor. Yani burada yaşamayı düşünür müyüm? Düşünmeyebilirim yani bu kadar kötü olayı duyduktan sonra. O yüzden yani buraya gelen arkadaşlar işte hani Chobani'nin sahibi gibi filan olmaya çalışmaları lazım. Buraya amele olarak gelirseniz yaşlandığınızda çok büyük sıkıntılar yaşarsınız. Ben hani o yüzden buraya gelirken bir işim olsun isterim gerçekten. Bir mesleğimle alakalı iyi bir yere gelip de buraya gelmiş olmak her zaman daha iyi Amerika'da. Çünkü saatlik olarak söylemeyeyim de yıllık 50 bin 60 bin doların üstünde para yapamıyorsanız Amerika'da gerçekten çok büyük sıkıntılara girebilirsiniz. Çünkü sigortalar çok pahalı, sağlık hizmetleri çok kısıtlı ki sigortaların büyük çoğunluğu hani her şeyi kapsamıyor. İşte kanser vesaire gibi durumlarda çok mali maddi sıkıntılar içerisine girebiliyorsunuz.
Ayrıca gelir vergisi çok yüksek. Yani ben şöyle söyleyeyim, tipi alıyorum ama mesela bu ay 600 dolar paycheck aldım saatlik ücretimden dolayı. 150 dolarını kestiler. 450 dolar paycheck geldi elime. Böyle bu tarz sıkıntılar var. Yani Türkiye'de de kesilmiyor mu diyeceksin. Şimdi kesiliyor, yalan yok. Ama ben düşük ücretle çalışan bir insanım. Hani burada bir de yüksek ücretle çalışan bir kitle var. Onların ödediği vergileri dilimden dolayı hayal bile edemiyorum yani. Genel olarak söyleyeceklerim böyle size arkadaşlar. Amerikalılar Türkler hakkında pek bir bilgi sahibi değiller. Çin gibi aynı. Bilenler de bizi iyi tanıyorlar. Bunun için zamanında Türk olarak ülkemizi güzel temsil etmiş arkadaşlara çok teşekkür ederim. Gerçekten yerinde ve başarılı bir şekilde temsil etmişsiniz. Ben de üstüme düşeni yapmaya çalışıyorum. Umarım gelenler de bizden sonra ya da bizimle beraber aynı şekilde sorumluluk sahibi bir şekilde bunu sağlar. Alright, this is Karissa and we will ask about what do you think about Turkish people?
Turkish people are wonderful. They are kind, they are welcoming, they are caring.
Oh,
They teach us their language and they make dances, or they do dances with us.
oh, did we?
And they're just so sweet, and it's been awesome to get to know them all.
<laughs> Oh. All right. What did you know about Turkish people before we met with us?
Absolutely nothing.
Nothing <laughs> about Turkey?
<laughs> Nothing. Yes.
Also, didn't know anything about Turkey too?
About no.
All right. That's actually what I said in video before. Like, the American people don't know anything about Turkish people.
Yeah, we really, I didn't even know what language you guys spoke.
Yeah. <laughs>
So, but now I do.
Yeah, like that's literally like the thing that I said before. <laughs> Oh my god.
Yes. And I tried Turkish delight.
Oh, yeah, let Mert bring you a Turkish light, right?
Yes. Yes, yes.
What do you think about that?
It was interesting.
Ah,
I wouldn't like sit there and just like, pop them, but it was fun to try for sure.
eat all of them, right? Okay. Yeah. Okay. Thank you very much for joining on my interview.
Of course. Yes.
Hey, do you want to give your Instagram or like, yeah.
Hey. <laughs> Oh, sure. Karissa Hagl, Karissahagl.
Okay.
Add me on Instagram. <laughs>
<laughs>